Dada tatam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bugün?
Bak.
Bugün Kinetik Kum'un ikinci serisini yapıyoruz.
Bak.
Bakın arkadaşlar, Yağız Efe ile Metehan.
Bu da sen atın, bu da ben atım, bu da daha atım, bu da daha atım, bu da sen atın.
Evet, bakın arkadaşlar kalıplarla yaptılar, gördünüz mü?
Arkadaşlar şimdi yeni bir kalp geliyor. Geldi.
Bakalım. Evet, Metehan bir tane geniş bir kalp yaptı. Yağız Efe sen de bize silin. Aa, dağıttın Yağız Efe. Bir daha yapsın, onu ver. Diğerlerine dokunma bir saniye.
Ver bakayım biz.
Çok kötü oldu.
Şöyle top. Evet, o kötü oldu. Sen ne yaptın Yağız Efe?
Böyle alalım içine.
Bakayım. Sen ne yapıyorsun?
Talip tatam.
Kalıp mı yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, Yağız Efe'nin elinde de kurabiye kalıbı var. Tırtıl kurabiye kalıbından bu şekilde kalıp yapıyor. Bakalım.
Göster bakayım. Bakayım yaz nasıl yapıyorsun? Yapıyorsun. Kaşıkla yapıyormuş.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Sen ne yapıyorsun Metehan?
Ben de Yağız Efe'nin bozduğu yeni kalbi yaptım.
Evet ya, Metehan tekrar kalp yapıyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Yağız Efe çıkar. Ay çok güzel. Evet, ah, Mehmet Alp'in de sesi geliyor.
Arkadaşlar şimdi ben koyuyorum.
Oh, mu yapıyorsun sen?
Arkadaşlar şuraya koyuyorum.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü Yağız Efe'nin yaptıklarını?
Ya dur dur bozma.
Dur anneciğim.
Anne ama çok oldu.
Yok.
Dur, kalbi çıkaralım bir arkadaşların görsün.
Yok.
Çıkmayacak mı Metehan, sanki çok sıkıştırmışsın. Bakın arkadaşlar, bu da kalp oldu.
Olsun bu da
<laughs> Yağız Efe geri bozdu. <laughs> Neden onu bozdun? Yağız Efe neden bozdun? Neden sinirlendin? Ne oldu?
Hadi buradan benim.
Sinirlendin mi sen? Neye sinirlendin?
Benim çocuğum adı.
Gözün mü acıyor?
benim kumumu, senin kumunu mu alıyorum?
Hı hı. Buradan benim.
Senin falan ki.
Evet, o taraf Yağız'ın Metehan. Bu tarafa geçme sen.
Aa!
Tamam.
Sen beni görmüyor mu sandın de? Sen yine neye sinirlendin? Bir bakayım sana.
Yes. Yes ama oradaki ne lan?
Mehmet Alp.
Miyav.
Mehmet Alp. Sen yine neye sinirlendin?
Hala dedim, o bu da dedim.
Neden sinirlendin ya Metehan'a?
Arkadaşlar şimdi oval şeklimizi çıkartıyoruz. Çıkarttım. Çık.
Evet.
Çık. Arkadaşlar çıkmıyor.
Kötü oldu.
Kötü mü oldu anneciğim?
Bir daha yapın.
Niye çıkmıyor?
Çok sıkıştırıyorsun oraya, ondan biraz serbest bırakman lazım.
Yine yapamadı arkadaşlar, Metehan zor çıkardı. Çok sıkıştırıyorsun ondan. Sen, sen bir çıkar görsün. Bak gördün mü Yağız'ınki hemen pıt diye çıkıyor.
Bakalım. Daire bir daha yap.
Nasıl çıkıyor Yağız seninki? He?
Peki.
Pıt diye. <laughs>
Gece oldu.
Ha.
Nasıl?
Doyum bu da da da.
Koydun mu? Bakın neler yaptık. Hadi bu ne Yağız Efe? Daire.
Hastane.
Bu ne? Y- bu yıldız değil.
Yıldız.
Ay dede.
Adi.
Bu ne?
Hilal. Yok.
Nihan.
Değil.
Bu ne? Kurabiye kalıbı.
Çıkmıyor.
Tuğçe
Bu ne?
Tak.
Böyle.
O ne anneciğim?
Tak.
Kalp. Başka ne yaptık?
Bak.
Tak.
Bir de kelebek var. Bakın arkadaşlar kelebek kalıbımız.
Aa, kelebek.
Şurayı bir toplasana Yağız Efe.
Kelebeği ben niye tam almadım?
Şu önünü bir topla anneciğim. Sen Metehan kelebeği de Yağız Efe yapsın. Bir yap anneciğim.
Arkadaşlar bu kinetik kum çok yapışıyor öyle de.
Evet bakın arkadaşlar ama çok eğlenceli. Kurumuyor.
Aynen.
Hiç kurumuyor. Oyun hamurundan daha güzel değil mi Yağız Efe?
Arkadaşlar bir de şöyle bir değişikliği var. Bunu şimdi böyle sıkıyoruz. Böyle sert gibi gözüküyor. Böyle serbest bıraktığımızda böyle hiçbir şey yapmıyorum.
Kendi kendine dağılıyor.
Kendi kendine dağılıyor böyle.
Yağız Efe kelebek yapacaktın. Seni bekliyorum. Hadi bir kelebek yap bize.
Dur, attım. Bak.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar ben de böyle elimle bir şey yaptım.
Orayı alamam.
Arkadaşlar ben de böyle elimle bir şey yaptım.
Simit yaptı Metehan da bize. Kelebeği biriniz yapar mısınız lütfen? Sen o, ama o silindirindeki kumları topla, kelebeğe koy.
Ben senin
Ay çok güzel oldu.
Buldum.
O bozduğunla ne yap biliyor musun Yağız Efe? Kelebeği yap hadi bize. Hadi bakalım.
Allah.
Evet arkadaşlar Yağız Efe şimdi kelebeği yapacak. Bir yap bakalım. İçini doldur anneciğim. Getir bir koy. Kelebeği yere koy tepsiye.
Bak. Ben böyle yap.
Bak.
Ters koymayız.
Ters değil, diğer taraf.
Ters değil.
Diğer taraf anneciğim.
Heh, böyle.
Şuradan doldur anneciğim şimdi.
Şey ben de koydum.
Bastır. Hah, bastır.
Böyle.
Evet arkadaşlar şimdi kelebeğimiz nasıl çıkacak acaba?
Bir şey yapamaz. Bas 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 bas.
Yağız Efe'nin elleri bakın.
Böyle olmuyordu. Hemen çıkmaz.
Bastın mı?
Bunu böyle arkadaşlar yapıyoruz. Böyle üstünü temizliyoruz. Burayı da şöyle bastık. Böyle Temizledik burayı da. üç, iki, bir çıktı.
Bakın arkadaşlar kelebeğimiz de oldu. Çok güzel.
Ne Bozma bozma.
Kelebeğimiz ne renk oldu? Aa, dağıldı.
Aa, öldü.
Zaten kelebeğin ömrü bir günmüş. Yağız Efe hemen öldü.
Arkadaşlar bu da bir bilgi yengemden.
Bu da da da.
Yapmayalım. Bunlardan mı yapalım? Yağız Efe kelebek yapmayı sevmedi arkadaşlar. Ne yapalım?
Bu ne? Bu.
Bence bak ne yapalım, aklıma ne geldi. Şunun birini şunun üstüne koyalım.
Anne.
Kule yapalım, kule.
Aa evet.
Anne, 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 anne.
Şöyle.
Anne, anne. Bu ne?
Silindir. Daire.
Yuvarlak.
Daire.
Yuvarlak.
Bakın ha.
Memiş. Arkadaşlar şimdi
Şimdi üst üste koyuyorlar arkadaşlar, yap ama dağıldı.
biz böyle şimdi alçı yapalım.
Yağız Efe bak seninki dağılmadı. Aferin sana. Bakın Yağız'ın.
Arkadaşlar ben alçı gibi bir şey yapacağım. Alçılıyoruz yıkılmasın diye. Yes. Şimdi bunu da alalım. Bunu bunun üstüne koyalım. Sonra böyle yanlarına.
Bu kumun adı ne Yağız Efe?
Boku.
Bu kumun adı ne?
<laughs>
<laughs> Bu kumun adı ne?
Aa, yıkıldı. Benimki yıkıldı.
Aa.
Doda doda anne.
Yağız Efe kumun adı ne?
Anne doda doda.
Evet anneciğim. Yağız Efe kumun adı ne anneciğim?
Hepsi gitti.
Bok yedi.
Kumun adı.
Adı tavuk yedi.
Bu kumun adı ne dedim anneciğim, yanlış anladı.
Arkadaşlar bu kinetik kum.
Ne Yağız Efe?
Kinetik kum.
Teşekkür.
Ne Yağız Efe?
Teşekkür.
Tütütük kum. <laughs> Yerim ben seni.
Kinetik kum arkadaşlar. Bir de bundan.
Ar
Yes, tamam.
<laughs> Yaz arkadaşlarına ne diyorsun?
Ama doğdu da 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 da.
<laughs>
Ne halıya bulaştı.
Hoşça kalın.
Bye bye.